Canlar, ne haber? Uzun süredir neden efsane videosu yapmıyordum. Umarım bana bu konuda kızmamışsınızdır. Neden efsane videoları beni aşırı derecede yorduğu için bir süre ara vermiştim. Lakin merak etmeyin, tatilim bitti ve sahalara döndüm. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama film vizyona ilk girdiğinde ben filmi Instagram'da neremle öveceğimi şaşırmıştım. Mutlaka sinemada izleyin falan demiştim. Pek çok kişi bulunduğu bölgedeki sinemada vizyona girmediğinden yakınmıştı. Bunun üzerine ben de sinema zincirlerine ulaşıp olabildiğince çok şehirde tekrar vizyona girmesini sağlamıştım. Bugün geriye dönüp bakınca iyi ki bunu yapmışım diyorum. Çünkü o filmi sinemada tecrübe etmek çok farklı bir deneyimdi benim için. Ardından sizden aldığım yüzlerce teşekkür mesajı da durumun yalnız benim için geçerli değil, hemen herkesin filmi sinemada izlediği için çok memnun kaldığını fark ettirdi. Bu bana şunu düşündürttü. Nasıl oluyor da tek filme 250 milyon dolar harcamaktan çekinmeyen Hollywood aynı cazibeyi o büyük bütçeli filmlerde bu kadar oluşturamıyor? Bu film o hayvani bütçeli filmlerin yapamadığı ne yapmış? İşte bu soru neden efsane videosunu çekmeme neden oldu? Çünkü yalnızca 5 milyon dolar bütçeli bir filmin bu denli büyük oynaması, yalnızca oyunculukları iyi, senaryo iyi, falan iyi, filan iyi denilerek açıklanabilecek bir şey değil. Üzerine ciddi şekilde kafa yorunca filmin tüm başarılarını iki ana başlığa indirgedim. Hatta bakış açınıza göre tek bir başlık bile denebilir. İlki düşük bütçe, ikincisi ise yaratıcılık. Evet, yanlış duymadınız. Filmin bütçesinin düşük olması bana göre filme çok büyük bir avantaj sağlamış. Çünkü yönetmen arkadaşlar düşük bütçenin getirdiği dezavantajı yaratıcılıklarını kullanarak kapatmaya çalışmışlar ve bence bunu çok iyi başarmışlar. Örneğin ablamızın paralel evrenlerle temas kurduğu ilk sahnede ablamızın yüzüne yakın çekim yapılarak rastgele spot ışıkları vurulmuş ya da diğer paralel evren temalarında benzeri bir teknikle LED ışıklar gezdirerek yapılmış. Bu durum bana neyi hatırlatıyor biliyor musunuz? Düşük bütçeli rap kliplerini. Bazı rap klipleri bildiğiniz 7-8 bin liraya çekiliyor. Bu tür kliplere göz atacak olursanız hep aynı tarz ışık oyunlarının olduğunu göreceksiniz. Çünkü o denli düşük bütçeyle elinizde pek de seçenek kalmıyor. İşte bu dezavantajı yönetmen arkadaşlar avantaja çevirmek için yaratıcılıklarını konuşturmuşlar ve bunu hikayeye yedirmişler. Rap kliplerinin aksine bu tür efektler sadece karakterler anormal bir deneyim yaşarken karşımıza çıkıyor. Bir nevi karakterlerin daha önce hiç deneyimlemedikleri bir durumu bize tercüman etmekte kullanılıyor. Bir örnek daha vereyim. Alfred Hitchcock'un Vertigo filmiyle sinemaya kazandırdığı Dolly Zoom tekniğini de filmde görüyoruz. Bu efekt kabaca şudur. Bir nesneyi ya da karakteri kameranın önüne koyarsınız ve bir yandan kamerayı uzaklaştırırsınız ancak diğer bir yandan lens üzerinden zoom yaparsınız veya tam tersi.
Bu sayede odaklanmak istediğiniz karakter ekranda sabit kalırken arka plan ciddi manada değişikliğe uğrar ve bu insanın görme algısını ufak bir yanılgıya soktuğu için pek çok insanda kaygıyı tetikler. Eğer ekrana bakacak olursanız birkaç filmde bu bahsettiğim dolly zoom efektlerini görebilirsiniz. Bu efektin en büyük alameti farikası öğrenci dostu olması. Yani maliyetinin neredeyse sıfır olması. Bu nedenledir ki sinema öğrencilerinin kısa filmlerinde bol bol yer verilir. Genelde öğrenci arkadaşlarımız çaresizlikten bu efekti gereksiz kullansalar da film tam olması gereken noktalarda olması gereken ölçülerde kullanmış. Canlar, izninizle size kısa bir şey anlatmak istiyorum. Ekşi Sözlüğü hepiniz biliyorsunuz. Filmograf başlığı açıldığından beri hep arada bir girer bakarım kim ne demiş diye. Genelde de kötü yorumlarla karşılaşırım. Derken bir gün aklıma geldi. Çok uzun süredir bakmadım, bir bakayım dedim. Adının Savaş Tekin olduğunu tahmin ettiğim bir arkadaş orada beni çok mutlu eden bir yorum yapmış. Tam bu yorumu Instagram'dan paylaşıp teşekkür ettiğim gün Ekşi Sözlük kapandı. Öncelikle buradan hem o motive edici yorumu yapan arkadaşa hem de o yorumu istediğimde tekrar tekrar okuyabilmemi sağlayan Surfshark VPN'e teşekkür ederim. Surfshark VPN özellikle 3 konuda büyük avantaj sağlıyor. 1. Gizlilik ve güvenlik. Firma kullanıcılarının arama geçmişini ve konum bilgilerini hiçbir kimlikle bağdaştırmıyor. Dolayısıyla kayıt altına da almıyor. 2. Arayüz. Arayüz oldukça basit ve kullanışlı. 3 ve son olarak Surfshark VPN insan anatomisi için üzerine çok çeşitli eğitici videoların yer aldığı bilim sitelerindeki videolara hiçbir kasma ya da takılma olmadan ulaşmanızı sağlayabiliyor. Aynı şirketin VPN'in yanı sıra Surfshark One isminde bir antivirüs yazılımları da mevcut. Eğer açıklamalarda ve sabit yorumda yer alan linke tıklayıp hepsi büyük harf filmograf kodunu kullanırsanız hem 3 aylık deneme sürümüne ulaşabilecek hem de pek çok ayrıcalıktan faydalanabileceksiniz. Ben en azından ücretsiz 3 ay hakkını kullanmanızı öneririm. Şimdi dilerseniz videoya dönelim. Yine bütçenin düşük olmasından mütevellit yönetmen arkadaşlar çekim açılarında bile sanat kasmış ve bunu yaparken bir yandan da bol bol alegoriye yer vermiş. Örneğin film bir aynanın yansımasından izlediğim karaoke yaparak eğlenen mutlu bir aileyi bize gösteriyor. Bunu gösterirken de korku filmlerinden aşina olduğumuz insanda dinlediğinde kesin kötü bir şey olacak hissi uyandıran bir ses efektine yer veriliyor. Ardından aynadaki görüntülen aile yok oluyor. Daha sonra anlıyoruz ki o aslında başka bir paralel evrende karaoke makinesini iş için değil de ailesiyle eğlenmek için alan bir çifti görüyoruz. Mutlu aile tablomuz aynadan kaybolduktan çok kısa bir süre sonra aynı ayna karşımıza tekrar çıkıyor. Kadın vergilere boğulmuş denetimi dert ederken kocası yanına geliyor ve onu neşelendirmeye çalışıyor. Burada abimizin yüzünü aynadan görüyoruz. O gülerken ablamızda tebessüm bile yok. Daha sonraları tekrar aynı ayna aynı açıdan yine abimizin yüzünü göstermesi için kullanılmış ama bir farkla.
Abimiz filmin ilerleyen dakikalarında eşiyle mutlu olamayacağının farkına varıp ümidini kaybetmesinin ardından bu sefer mutsuz olarak aynı aynadan kendini gösteriyor. Abimizin filmin başında aynanın içinden gördüğümüz mutlu aile tablosuna olan inancını, umudunu yine aynı aynaya yansıyan abimizin yüzünden görüyoruz. Filmde bunun gibi sayısız ince dokunuş var. Gelin en çok beğendiğimi de örnek gösterip diğer konulara yöneleyim. Filmde çamaşır makineleri bariz bir şekilde paralel evrenlerin bir tasviri ve aynı zamanda çamaşır makineleri ablamızın mutsuzluk kaynağı. Ablamız hayatı boyu aldığı bazı kararları sorgulamış ve bu onu daima mutsuz etmiş. Film teması da bunun üzerine kurulu. Zaten ablamız bazı kararları farklı alsaydı nasıl birine dönüşebileceğini gördükçe bu onun baştaki tezini doğrularcasına ne kadar haklı olduğunu gösterse de filmin sonuna doğru fikri değişiyor. Filmin belki de en etkileyici sahnesi olan anne kız konuşmasında ablamız önce çamaşırhaneyi terk ediyor. Yani olabileceği diğer evrenlerden vazgeçiyor ve ardından kızına olabileceğin milyonlarca alternatifini istemiyorum. Burada senin annen olmak istiyorum minvalinde bir cümle kuruyor ve o cümleden sonra ablamız gerçek iç huzuruna kavuşuyor. Minvalinde. Evet, minval. Canlar, ben filmlerde absürt sahnelere bayılırım. Tabii doğru kullanıldığında ve bir mekaniğe sahip olduğunda benim için anlamlı olur. Örneğin Inception filminde aniden şehrin ortasından geçen bir tren bu absürt sahnelere güzel bir örnek. Film rüyaların içinde geçtiği için bu absürtlüğün sebebi önceden açıklanmış. Bu filmlere benzer bir durum var. Yönetmenler şunu çok iyi akıl etmiş. Başka paralel evrenlerle temas kurmak için gündelik hayatta yapma ihtimaliniz olmadığı absürtlükte bir hareket yapmak gerekli mekaniğini eklemişler. Bu cidden olayları çok ama çok keyifli bir hale getirmiş. Sadece dildonun üzerinde zıplayan abiler değil, mesela senaryoda yer alan basit bir dokunuşun da yaratıcılık konusunda nasıl ufku genişletebileceğini düşünsenize. Aklınıza gelebilecek en absürt sahneleri hayal etmeniz gerekiyor. Ortaya neler çıkarabileceğinizi bir düşünün. Derken burada bir eleştirimi, daha doğrusu bir sitemimi dile getirmek istiyorum. Hani abla iki abi de havadayken dildoları çıkarıp üst düzey absürt bir olay gerçekleştirdiği için çok sayıda evrene aynı anda başlanıyor ya. Ben sahnede şey olacak sanmıştım. Ablamız bunları çıkarttıktan sonra tekrar birinden aldığını diğerine, diğerinden aldığını da öbürüne takacak zannetmiştim. Olmadı. Ama olsun. Bu bile zaten bir A24 filmi için beklediğimden çok daha fazlaydı. Gelelim referanslar kısmına. Film sayısız başka birçok filme referans yapıyordu. En barizi tabii ki Türkçe'ye aşçı fare olarak çevrilen Ratatouille filmiydi. Filmin adı İngilizce'de rakun anlamına gelen kelimeyle karıştırıldığı için gerçekten bir rakun tarafından yönetilen bir insanın olduğu paralel bir evrenle temas kurması bence çok harika bir parodiydi. Bunun yanı sıra ablamızın film yıldızı abimizin iş adamı olduğu evrende konuşurken yeşil bir renk filtresi kullanılması ve bu konuşma sırasındaki FPS düşüşleri Fallen Angels filmine harika bir atıftı.
Beni uzun süredir izleyen arkadaşlar bileceklerdir ki ben şans faktörüyle senaristlerin işin içinden sıyrılmasından nefret ederim. Senaryo için yapılan hemen her şeyin bir temele oturtulması gerektiğine inanırım. Aksi halde senaristlerin tembellik yaptığını söylerim. Mesela bu filmde senarist aynı zamanda yönetmen olan arkadaşlar bunu yapmamış. Aksine çok saçma durumlara bile kılıf uydurmuşlar. Örneğin parmak sosis evrenine gittikten sonra biri diyor ki bu evrimsel olarak mümkün mü? Sonra o evrende milyonlarca yıl öncesine gidiyoruz ve maymunlarla ortak atalarımız olan canlıların kavga ederken içlerinden birinin parmak avantajını kullanarak kavgayı kazandığını ve o evrene o parmak tipinin hakim olduğunu görüyoruz. Aslında bu sahne biraz da yönetmenlerin ufak detaylara çok da fazla takılmayın, gerekirse her şeye bir açıklama buluruz dediği sahne. Bu tür ince detaylar parça parça çok da bir anlam ifade etmese de bir bütün olarak filme çok büyük bir artı katıyor bana kalırsa. Gelelim işin en büyük alameti farikasına. Farikası evet, yani kurguya. Özellikle filmin son kısmında yer alan kurgu bence tek kelimeyle muazzamdı. Bu film hakkında daha önce paralel evren konseptini Rick and Morty'den, tecrübe paylaşımını Sense8 dizisinden, kurguyu da Bir Rüyaya Ağıt filminden daha iyi kullanmış demiştim. Sözümün arkasındayım. Film kurgusu denince aklıma gelen ilk film Bir Rüyaya Ağıt olurdu ama artık bu film geliyor. Özellikle filmin sonuna doğru film size o kadar çok sahne fırlatıyor ki 5 milyona bu film nasıl çekildi diye düşündürtüyor. Çünkü bu sahnelerin her biri için hiç de küçümsenmeyecek ölçüde sahne kurulması gerekiyor. Her birine ayrı bir kreatif çaba gerekiyor. Ne diyeyim? Helal olsun. Filmin Oscar kazanmasına da değinmemi istersiniz belki ama açıkçası Oscar kimsenin umurunda olmayan bir Anadolu Üniversitesi'nin dağıttığı ödüllerle gözümde aynı değere sahip olduğu için bu konuya pek giresim yok. Ama gelmiş geçmiş en fazla ödül alan film olması bana kalırsa bir şeyleri kanıtlar nitelikte. Sanırım en sondaki sayı 166 idi dünya genelinde. Yine gelelim çünkü habire geliyoruz. Filmde belki de en çok sevdiğim kısma, yani kaya sekansına. Bu sahne bence çok riskli bir tercih. Filmdeki en önemli konuşmalardan birini buraya vermişler ve tüm diyaloğu altyazıyla aktarmışlar. Bence aldıkları riske değmiş. Bu kısım müthiş bir kurgunun ardından geldiği için yönetmenler sanırım bu kısmı bilerek uzun tutmuş. İnsanlara nefes alabilecekleri bir boşluk vermek istemişler. Film kızıyla ve kocasıyla iki kelime diyalog kuramayan bir kadının dramını anlatmak için paralel evren konseptine başvurmuş. Bu bence filmi en özel kılan şey. Klasik bir komedi hikayesiyle de bu dram izleyiciye aktarılabilirdi ama bilim kurguya başvurulmuş. İşte sanırım beni sinemaya çeken şey buydu. Diğerlerine göre çok daha farklı metotlar kullanarak belli bir konunun izleyicilere aktarılmasıydı. Bu bana şey düşündürttü. Acaba başka hangi iki alakasız konsept birleşse yine güzel bir sonuç ortaya çıkabilir? Mesela yarış konseptiyle aile teması uyumlu olur mu acaba diye düşündüm. Sonra dedim ki pardon, o yapılmıştı zaten. Ne bileyim, ajanlıkla en yakın arkadaş ilişkilerini birleştiren bir konsept gelmedi mesela şu an aklıma. Bu benim aklıma geliyorsa filmi izleyen sayısız sinemacının aklına da gelmiştir. Yani bu filmin sayısız kişiye ilham olacağını söylemek hiç ama hiç abartı olmaz. Bu da sanırım gerçek hayata etkisine güzel bir örnek.
Filmin en sevdiğim yanlarından biri de ucuz SJW'lik yapmaması. Ne bileyim, biz Çinliyiz o yüzden bize kötü davranıyorlar gibisinden cringe bir sahne yoktu mesela filmde. Onun yerine daha gerçek sorunlara odaklanmıştı film. Örneğin tüm o paralel evren hikayesi başladıktan sonra bile kızının lezbiyen olmasına takan bir kadın vardı filmde. Bu bence daha gerçek bir sorun. Ben kendimden örnek vereyim. Benim bazı arkadaşlarımın aileleri çocukları birini öldürse üstünü örtebilecek insanlar ve bu konuda şaka yapmıyorum. Cidden oğlumuz kızımız hapishaneye girmesin diye delilleri yok edebilecek aileler tanıyorum ama aynı aileler çocuklarının eşcinsel olduğunu öğrense çocuklarını kendileri öldürebilirler o derece. Bazı homofobik insanlar için eşcinsel olmak masum birini öldürmekten bile daha büyük bir olay. İşte filmdeki ablamız da filme bu kafada biri olarak başlıyor. Bir ara paralel evrenden gelen kızı ona şey diyor. Gerçekten bunca olay oluyor ve sen hala benim eşcinselliğimle mi ilgileniyorsun? Kız o kadar haklı ki cidden sabah paralel evrene geçebildiğimi öğrensem çocuğumun cinsel yönelimi aklıma takılan en önemsiz şey olurdu. Ama işte bu benim. Dünya yansa bunu daha fazla takacak insanlar var. Bak bu mesela gerçek bir LGBT problemi. Bir yönetmen filmin içine böyle bir sahne eklerse anlarım. Yeter ki LGBT'ye destek veriyoruz gibi görünmek için zorlama klişe sahnelere yer verilmesin. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ne zaman görüşeceğimiz de belli olmaz. O yüzden iyi günler, iyi akşamlar ve iyi geceler.